Merhabalar değerli izleyenlerimiz, Sports Classico ekranlarına hoş geldiniz. Yeni bir Kilit Pas programında sizlerleyiz. Bugün farklı olarak Türkiye milli takımını değerlendireceğiz. Türkiye Karadağ ile karşılaşacak Uluslar Ligi mücadelesinde. Ee, hızlıca ilk on birleri vermek istiyorum. Kendi ilk on birimi vereceğim daha doğrusu muhtemel on bir olarak. Uğurcan'ı kalede bekliyorum. Merih Abdülkerim stoper tandemi. E, Ferdi'nin sol bekte başlayacağını, Zeki'nin de e, sağ bekte başlayacağını düşünüyorum. Ferdi Brighton'da forma şansı bulmaya başladı. İlk gittiğinde ufak bir sakatlığı vardı, onu da atlattı. Ki bence yavaş yavaş formda bulmaya başladı. Bunun dışında Zeki, niye Zeki? Mert gerçekten biraz performansı düştü Mert Müldür'ün. Bunun ardından ben e, Zeki'nin açıkçası forma şansı bulması gerektiğini düşünüyorum. Hem Mert'in sakatlık riski hem de performansı, ben ilk on bir oynamasını beklemiyorum bu sebeplerden kaynaklı. Orta sahada Kaan Ayhan, Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü üçlüsünü bekliyorum. E tabii içeride Karadağ ile oynuyorsun. Belki biraz daha yapıcı bir orta saha tercih edebilir Montella. Fakat ben bu tercihini ön hattan yana kullanacağını, dengeyi bu şekilde sağlayacağını düşünüyorum. Ön hatta da Arda Güler, Barış Alper Yılmaz ve Kerem Aktürkoğlu üçlüsünü bekliyorum. Daha mobil, biraz daha savunma arası, savunma arkası koşuları yapan bir ön hat bekliyorum açıkçası. Özellikle oyun kurulumunun da Arda'dan olacağını düşünürsek eğer, bence Türkiye bu tarz bir oyun kurgusuyla maça başlayabilir. Gidişat neyi gösterir bilmiyorum. Rakiple ilgili e, yüzeysel birkaç bilgi vereceğim genel hatlarıyla. Stevan Jovetic e, en etkili oyuncuları, geri kalan oyuncular sıradan oyuncular diyebiliriz. Fakat Stevan Jovetic biraz daha farklı. E, geçmişi tecrübelerle dolu bir oyuncu ve e, Galler maçına göz atma şansım oldu. Galler maçında da çok çok etkili bir performans sergilemişti. E, şundan bahsedeceğim. Önde yaptığı baskı Karadağ'ın, daha doğrusu tam olarak paldır küldür ön alan presi yapmıyorlar. Biraz daha ikinci bölgede topu bekliyorlar takım olarak ve dört dört iki şekilde dizil, e, diziliyorlar. Jovetic orada biraz daha serbest oyuncu olarak kalıyor. Oyunu karşılarken, rakibi karşılarken buradan bahsediyorum. Santrfor önde basarken Jovetic biraz daha e, blok e, oyuncuların ara, pas aralarına girmeye falan çalışıyor. Ki bunları da yapabiliyor. Biraz kendini saklıyor yorgunluk açısından. Yani Jovetic'e dikkat etmemiz gerekiyor. E, Karadağ ilk maçında İzlanda'ya iki sıfır mağlup oldu. İkinci maçında ise Galler'e iki bir mağlup oldu. E, yani Karadağ şu an gruptaki en zayıf halka gibi gözüküyor. Ben daha başlamadan önce İzlanda'nın daha zayıf halka olacağını düşünüyordum. Çünkü eski İzlanda yok. O eski sert İzlanda futbolu e, biraz kalitesini düşürdü. Kalitesini kaybetti birazcık. Karadağ'ın da ben biraz daha etkili bir performans göstermesini bekliyordum. Fakat iki sıfırlık bir mağlubiyet aldılar. O maçı da programdan önce izledim.
Yani gerçekten de İzlanda hiç eskisi gibi değil gerçekten de kalite anlamında. Fakat Karadağ onlardan da kötü. Yani Türkiye'nin içeride oynayacağı Karadağ maçında puan kaybetmemesi gerekiyor. Ki ben de zaten kaybedeceğini düşünmüyorum. Arda Güler formda, Kenan Yıldız formda. Bunun yanı sıra Kerem Aktürkoğlu çok formda. Takımın belki de en formda oyuncusu. Benfica formasıyla gerçekten harikalar yaratıyor ve bizi gururlandırıyor. Onun yanı sıra Hakan Çalhanoğlu'ndan bahsedebiliriz. Her zamanki gibi iyi bir performans gösteriyor şu anda. Gerçekten istikrarlı bir şekilde ilerliyor. Bunun dışında Abdülkerim bence toparladı sezonun başına göre. Hem hamleleri biraz daha hızlandı, hem pozisyonda, pozisyon hatalarında ciddi bir azalma söz konusu. Merih biraz daha umuyorum ki kendine gelmiştir. Merih'i takip edemiyoruz çok fazla. Ferdi biraz daha tempo sahibi oyuncu. Bizim en tempolu sol bekimiz aslında ve ileri çıkışlarda baskıları kırdığımız dakikalarda Ferdi'nin e, payı çok yüksek oluyor gerçekten. Çünkü topla birlikte çıkabilen, şöyle bir bakıyorum gerçekten de düşünüyorum, tek oyuncumuz Ferdi. Fenerbahçe nasıl Ferdi'den sonra bu sıkıntıyı yaşıyorsa Türkiye milli takımı da geçen maçta yaşamıştı. Ferdi'nin varlığı bu yüzden çok önemli olacaktır. Formda bir Kerem'le Ferdi birlikteliği de bana açıkçası sol kanatı çok şey vaat ediyor. Umuyorum ki Montella bu e, sol kanat tercihiyle başlar bu maça. Ben e, çünkü bir hayal edince, orada oynanabilecek set organizasyonlarını düşününce ben gerçekten böyle içim bir umutla doluyor, bir huzurla doluyor gerçekten de. Karadağ karşısında da çok etkili kullanabiliriz o kanadı. Ki ters kanatta da Arda Güler gibi bir oyuncumuz var. Arda Güler'in e, yapıcı oyun tarzı, oyun kurulumunda aldığı roller ki e, gitgide de daha çok sorumluluk almak istiyor. Bu da bence çok önemli. Bizim Arda'nın tarafından getireceğimiz toplarda e, Kerem'le buluşturacağımız pozisyonlar, Kerem'le getireceğimiz pozisyonlarda Arda'yla buluşturacağımız pozisyonlar çok çok etkili olacak. Bence sonuca gitmemize de büyük bir fayda sağlayacak. Normalde Montella e, takımı dört altı sıfır ya da merkez bir santifor olmadan oynattığı için eleştiriliyor. Fakat Karadağ karşısında bence tercih bu olmalı. Yani net bir santiforla oynamamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok çok statik iki stoperi var Karadağ'ın. Biz araya yapacağımız koşularla, çapraz koşularla, sekiz numaralarımızın dikine atacağı koşularla biz ciddi ciddi pozisyonlar bulabiliriz. Gerçekten boğabiliriz Karadağ'ı. Onları daha derine, daha derine itip bir şekilde sonuca ulaşabiliriz diye düşünüyorum. E burada koşu anlamında Orkun'a ben güveniyorum açıkçası. Orkun hem Benfica'da hem de milli takımda hatırlarsınız değerli izleyicilerimiz, bu koşu işini çok iyi becerebilen bir oyuncu. E, <clears throat> yani skora yaptığı katkıyı tartışabiliriz. Bunlar problem değil. Fakat ben oyun planından, oyun kurgusundan bahsediyorum. Orta saha oyuncularımızın ileriye yapacağı koşular ki burada sadece Orkun değil Hakan Çalhanoğlu da bu işi iyi yapabilir.
Evet, o regista oynamayı daha çok seviyor ama bu maç özelinde bu biraz değişebilir. Ee, Kaan Ayhan gerektiğinde ön tarafı çıkabilir. Bunlar olabilir. Yani Türkiye biraz daha özgür oynarsa Karadağ maçında ben inanıyorum ki sonuca biraz daha rahat gidecektir. Fakat Karadağ'ı gözümüzde büyütüp işte e, maça on beş yirmi dakika kontrollü başlayalım, ondan sonra oyunun nabzına göre hareket ederiz gibi bir kafa yapısıyla mücadeleye başlanırsa ben Türkiye'nin sıkıntı yaşayacağını, yaşayabileceğini düşünüyorum. Ee, bir kere kendimizi bilip ondan sonra rakibe bakmalıyız. Ben Karadağ'dan çok daha iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Şu anda siz izleyicilerimize Karadağ'ın üç tane oyuncusunu sorsam muhtemelen cevaplayamazsınız. Ee, gerçekten öyle bir seviyeden bahsediyorum. Yani Jovetic de şu anda çok çok iyi bir yerde değil. Eğer ki yani böyle bir kıyas düşünüyorsak bizim milli takımımızda Arda Güler olsun, Kerem Aktürkoğlu olsun, Kenan Yıldız olsun, Hakan Çalhanoğlu olsun, Ferdi Kadıoğlu olsun, bunlar uluslararası arenalarda, uluslararası platformlarda milli takımımızı, ülkemizi temsil eden oyuncularımız. Fakat Karadağ'a baktığımızda bu kadar, bu tarz bir e, tanınırlık, bu, bu tarz tanınır futbolcular göremiyoruz. Türkiye ne yapmalı sorusunda Türkiye kendi oyununu oynamalı, oynayabilmeli ve buna uygun bir e, zemin yaratılmalı. Bunun için neyden kastediyorum? Şimdi e, Karadağ oyun içi dizilimini dört iki üç bir, dört bir dört bir olarak tercih eden, işin savunma kısmında ise dört dört iki olarak dizilip bu şekilde e, takım boyunu kısaltmaya çalışan bir takım. Türkiye burada ben kendi oyunu derken neyi kastediyorum? dört üç üçü e, benimsemeli. dört üç üç oynarken de Arda'nın sağ kanatta çizgiye bastığı, Kerem'in sol kanatta çizgi, çizgiye bastığı anlarda bu iki oyuncumuz topla buluşabilmeli ki biz de onları açabilelim. Eğer ki biz oyunu genişlettiğimizde onların da savunmasını genişletebilirsek orta sahadan yapacağımız koşularla ve forvetimizin yatacağı çapraz koşularla ciddi ciddi pozisyonlar bulabiliriz. Ee, Karadağ buna çok da meyilli bir takım. Yani öyle birebir de Arda'yı, Kerem'i zapt edebilecek çok kaliteli oyuncuları yok. Ama tabii ki futbol bu adamlar da profesyonel futbolcular ve buna göre sahaya çıkacaklar. Türkiye'yi yenmek için sahaya çıkacaklar ki zorundalar. Ee, eğer ki bu maçı da kaybederlerse muhtemelen bir alt lige düşecekler. Ee, Uluslar B Ligi'nden C Ligi'ne düşecekler. Türkiye'de eğer kazanırsa Uluslar B Ligi'nden A Ligi'ne çıkmak için ciddi bir adım atmış olacak. Bakalım neler gösterecek bize. Bunun dışında e, Montella'nın felsefesi hakkında konuşmak istiyorum. Benim açıkçası çok çok beğendiğim bir felsefe değil. Çok tuttuğum bir felsefe de değildir. E, o birazcık ısrarcı bu konuda, bu tutumunda. Ama ümit ediyorum ki bu maçta bundan vazgeçmez. Baskıyla, baskılara boyun eğip. Çünkü bu maç gerçekten biraz Montella'lık bir maç. Eğer ki o kendi isteklerini, kendi arzularını oyuncularına iyi aktarabilirse ben inanıyorum ki Arda ve Kerem'den üreteceğimiz pozisyonlarda sonuca ulaşabiliriz. Burada biraz ön alan baskısında eksik kalabiliriz. Benim talep ettiğim ilk on birden bahsediyorum. E burada da eksik kalırsak geçiş hücumu yiyebiliriz. Geçiş hücumu yememek için de bunu önlem almak da istiyorsak belki Kaan Ayhan yerine Okay Yokuşlu tercihi görebiliriz. Bu biraz fayda sağlar. Geçiş oyunlarını engellemede, dönen topları hızlı kazanmada. Eğer ki dönen topları hızlı kazanabilirsek geçiş hücumu yemeyiz çünkü. Geçiş hücumlarında sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü stoperlerimiz biraz ağır. Stoperlerimizin yanı sıra Ferdi'nin temposunun emin değiliz. Zeki'yi ben beğenmiyorum zaten. Fakat şu an Mert Müldür'ü daha çok beğenmiyorum. O yüzden Zeki'yi yazdım zaten. Zeki'nin de bel dönme hareketlerinde ciddi sıkıntılar var. Yani blok aralarına atılacak toplarda milli takımımız sıkıntılar yaşayabilir. Ben maçın bol pozisyonu geçeceğini düşünüyorum. Yani Türkiye iki farklı bir galibiyet alır diye ümit de ediyorum. Hissediyorum, düşünüyorum da. Böyle üç bir gibi bir skor, iki sıfır gibi bir skor neden olmasın, olabilir. Eğer ki konsantre olursak ve maça konsantre başlarsak ben sonuna kadar gidebileceğimizi düşünüyorum. Karadağ'dan da gol yiyeceğimizi çok düşünmüyorum açıkçası. Yani bo- boğmalıyız, atak yenile- yenilemeliyiz, sürekli olgun atak üretmeliyiz, olgunlaştırmalıyız, tazelemeliyiz. Bu planların doğrultusunda bir maç çıkarmalıyız, maç senaryosu çıkarmalıyız. Ben bu senaryoların hepsinin sonucunda galip olacağımızı düşünüyorum. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Umuyoruz ki bu maçtan galibiyetle ayrılırız ve üç puan daha kazanırız. Çünkü artık oyuncularımızı yetiştirmek için de biraz A Ligi'nde e, temsil edilmemizin bence ciddi bir faydası olacaktır ki bence yerimiz orası. Arda Güler'ler, Kerem Aktürkoğlu, Ferdi Kadıoğlu, Hakan Çalhanoğlu derken gitgide yükselen bir e, milli takımımız söz konusu bireysel anlamda ve bunu takıma yaymak için, takımımızın da yükselmesi için artık olabildiğimiz her platformda sevip sevmeyelim. Ben de Uluslar Ligi'ni sevmiyorum. Fakat e, en üst klasmanda olmalıyız ki biz oyuncularımızı da değerlendirebilelim. E, takımımızı da değerlendirebilelim. Ligimizde de değer katabilelim. Bu şekilde ilerlersek bence çok faydalı olacaktır ki ben de Arda'dır, Kerem'dir, Ferdi'dir, Hakan'dır. Bu oyuncuların zaten en üst liglere çıkmak için can attıklarını düşünüyorum. Tekrardan milli takımımıza başarılar diliyorum. Umuyorum ki hepimizin mutlu olacağı bir sonuç olur. Çok e, güzel bir maç izleriz, bol pozisyonlu bir maç izleriz ve sonunda kazanan biz oluruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.